Kuveyt Türk kırk soruda katılım bankacılığını sunar.
Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, tekrar bir ders içeriğiyle karşınızdayız. Allah nasip ederse bugün yatırım vekaleti ile mudarebeyi biraz böyle kıyaslayarak birbirleriyle benzer farklı yönlerini ele alarak anlatmaya çalışacağız. Öncesinde müşareke ve mudarebeden biraz bahsetmiştik. Ortak yönleri var. Mudarebenin yatırım vekaletiyle de ortak yönleri var. Mudarebenin ne olduğunu öğrendik. Emek sermaye ortaklığı diye ifade ediyoruz. Bunun mahiyetiyle ilgili farklı tartışmalara öz olarak daha önce işaret etmiştik. Ona tekrar girmiyorum. Yatırım vekaletinin ne olduğunu anlatalım. Yatırım vekaletinde de sizin elinizde bir sermaye var. Bu sermayeyi yönetici, vekil tayin ettiğiniz kişiye teslim ediyorsunuz ve o parayı ondan yönetmesini, meşru ticari faaliyetlerde değerlendirmesini umuyorsunuz, bekliyorsunuz. Anlaşmanızı buna göre kurguluyorsunuz. Elde edilecek karı paylaşma üzerine değil. Elde edilecek karı paylaşma üzerine yapılmış olsaydı bu iş zaten mudarebe olacaktı. Ama vekilin bu hizmet mukabilinde ücret alması tarzında yapıldığında buna yatırım vekaleti diyoruz. Günümüzde özellikle Türkiye'de yatırım vekaleti dediğimizde anlaşılan bir model var. Onun üzerinde duracağım. Hatta I O F I standartları kapsamında bir yatırım vekaleti standardı var. Ayrıca bir de yatırım yöneticisinin tazmin yükümlülüğü diye bir standart var. Dikkat ederseniz birisinde yatırım vekaleti dedi. Yatırım vekaletinde parayı yöneten kişiye yatırım vekili diyoruz. Ama diğerinde yatırım yöneticisi dedi. Yatırım yöneticisi dediğinde mudaribi, vekili, yatırım vekilini ve müşareke akdinde idari pozisyonda şirketi de yöneten, serveti de yöneten bir vasıf üstlenen ortağı kastederek genel bir kavram kullanmış I O F I fıkıh heyeti. Ama biz burada yatırım vekili üzerinde duracağız. Yatırım vekili bir para servet yönetme hizmeti sunuyor. Dedik ki Hanbeli mezhebinin görüşleri çerçevesinde oluşturulmuş bir yapı. Çünkü yatırım vekaletini ücretli olarak kurguladığınızda icare akdine benzer yönleri ortaya çıktığı için Hanefi mezhebinden buna yol bulmak, çare bulmak mümkün görünmüyor. Şunu kastediyoruz günümüzdeki uygulamalarda yatırım vekaletinde. Biraz örneklendirerek anlatmaya çalışayım. Kameramızın arkasında Mazhar hocamız var. Mazhar Hoca benim vekilim olsun. Mazhar Hoca'ya ben bir mal teslim ettim. Dedim ki Mazhar Hocam, benim bu malımı, mesela aracımı bir milyon liraya sat. Üzerine satarsan da üzeri senin olsun dedim. Mazhar Hocam gitti bu malı mesela dokuz yüz bin liraya sattı. Bu birinci örnek. Veyahut da ben Mazhar Hocama bir miktar para teslim ettim.
Bu sefer mal alma vekaleti verdim. Dedim ki verdiğim para yine bir milyon olsun. bir milyon mukabili bana bir araç al dedim. bir milyona al dedim. O da gitti bir milyon yüze aldı. Şimdi burada benim ileri sürdüğüm şartı kabul ettiği halde şarta aykırı davranış sergiledi. Alma meselesinde fark ödedi. Satma meselesinde düşüğe sattı. Hanbeli mezhebi bu sorunu şöyle çözüyor. Her iki halde de farkı vekil olarak o kişi öder, tazmin eder. Ben bir milyonluk mal vermiştim. dokuz yüze sattıysa tamam, dokuz yüze sattı ama üstüne yüz lira koyarak bana tazmin etmekle mükellef Hanbeli mezhebi açısından. Üzerine satacak olursa üzeri de onun ücreti olmuş oluyor. Satın alma meselesinde de ben bir milyon vermiştim. O gitti bir milyon yüze aldı. Yüzü kendi cebinden ödeyecek karşı tarafa. Böyle bir çözüm söz konusu Hanbeli mezhebinde. Bu çerçevede Hanbeli mezhebinin görüşü çerçevesinde hareket ediliyor yatırım vekaleti meselesinde. Orada da bunu işte katılım bankası vekil olarak da müvekkil olarak da yapabilir. Mesela müşterisinden fon toplamak anlamında vekil olur. Müşteri katılım bankasına parayı verir. Katılım bankası vekil olarak bunu işletir. O söylenen şartlar çerçevesinde ve onun beklediği karı temin ettiği takdirde sorun yok. Temin eder, verir. Ama temin etmez, şarta muhalefet ederse, daha düşüğe satışlar gerçekleştirirse aradaki farkı da tazmin etmekle mükellef olur. Biraz yatırım vekaletini geniş anlattık. Mudarebe ile kıyaslayacağımızı söylemiştik. Mudarebe de yatırım vekaleti gibi aslında bir servet yönetim hizmeti olarak görmemiz mümkün. Bunun tek farkı nedir? Yani kar paylaşımı açısından tek farkı, farklı bazı yönleri yine elbette var. Mudarebede elde edilen karı paylaşma söz konusu. Yatırım vekaletinde ise şu fiyata sat, üzerine satarsan üzeri senin olsun şeklinde bir anlaşma meydana geliyor. Yatırım vekaletinde de sermaye vekilin nezdinde emanet konumundadır. Dolayısıyla kastı, kusuru, sözleşme şartlarına aykırı davranışı olmadığı sürece tazmin mükellefi değildir. Tıpkı mudarebede olduğu gibi. Buna bağlı olarak yine teminat, rehin istenemez. Yine mudarebede olduğu gibi. İstenecek olursa ancak o zararı tazmin hükümlerinin devreye girebileceği durumlara has olarak kullanmak üzere rehin alınabilir. Yine mudarebede ve yatırım vekaletinde de hüküm böyle. Yatırım vekaleti bizi şu açıdan ilgilendirecek. Onu da söyleyerek kapatmış olalım. Türkiye'de ihraç edilen pek çok sukuk işlemi bu yapı kullanılarak gerçekleştiriliyor ihraçlar. Yine katılım bankalarındaki katılma hesaplarının mantığı mudarebe veya yatırım vekaletine dayanıyor. Bunları da ifade etmiş olalım. Allah'a emanet olunuz.
Kuveyt Türk kırk soruda katılım bankacılığını sundu.